Olta T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe ilgili bir şeyler konuşacağız arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki Fenerbahçe Ligi iyi bir şekilde başlamıştı. Sana da aynı şey desem. Dizişimiz dört iki üç böyle olursa çok ve çok iyi olur. Çünkü şöyle bir durum da var. Yani şöyle bir durum da var. Yani Mesut'un oynaması lazım. Eğer ki Mesut oynayacaksa niye Galatasaray derbisinde oynuyor bilmiyorum. Arkadaşlar Transfer döneminde Vedat Muriqi Fener'e maalesef ki gelebilir mi bilmiyorum. Yani Vedat Muriqi Fener'e gelecek mi? Yani Santander gelirse bize ne katacak? Önce Mesut'un da iyi oynaması şart. Zaten iyi oynuyor. Değil mi? Mesut'un da iyi oynaması şart. Zaten de Mesut iyi oynuyor. Performansı böyle istediğimiz gibi oluyor. Canlı yayınımı birazdan kapatacağım arkadaşlar ama öncesi Vedat Muriqi ilgili yeni bir transferler var mı? Hemen de yani yeni şey Vedat Muriqi ilgili iyi bir haberler var mı? Bir saat sonra Fenerbahçe Kosovalı Yıldız Vedat Muriqi için ilk teması gerçekleştirdi. sekiz saat yani bir saat öncesi Fenerbahçe Kosovalı Fenerbahçe Kosovalı Yıldızı Vedat Muriqi ilk teması gerçekleştirdi. sekiz saat önce, bakın bir saat öncesi zaten o haber çıktı. sekiz saat öncesi İtalyan Galatasaray'a gidecek diyordu. Vedat Muriqi yeni takımı belli oldu. İşte Kosovalı.
Bir saat öncesinin haberini girmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu haber çok ve çok önemli. Fenerbahçe Kosovalı Yıldız Vedat Muriqi için ilk temas gerçekleştirdi. Sarı lacivertli yıldız gol, golcü Vedat Muriqi kiralamak için ilk teklifini yaptı. İtalyan ekibi Lazio ise onun kiralamayı düşünmüyoruz. Satmayı planlıyoruz. Alıcı çıkmazsa kiralayacağız cevap verdi. Fenerbahçe eski yıldızı için ısrarını yani ısrarını sürdürüyor. Devre arasında kadro, kadroya yıldız bir golcü takviye yapmayı planlayan Sarı lacivertliler Kosovalı yıldız Vedat Muriqi için ilk hamlesini yaptı. Fenerbahçe yönetim Lazio ile yaptığı görüşmelerde oyuncu oyuncularını kiralamak istediklerini belirtti. Ancak İtalyanlar bir türlü verim alamadıkları, alamadıkları Kosovalı yıldız bonservisi elde çıkmak istediklerini belirtti. İtalyan kulübü Vedat'ı satmak istiyorsa alıcı çıkmazsa kiralamayı düşünüyoruz. Bunun da önümüzdeki da, önümüzde daha zaman var. Daha zaman var. İlerleyen günlerde durum netleşir diyerek Fenerbahçe yönetim ile görüşmelerini sonlandırdı. Bu açıklamalar üzerinde Sarı lacivertli yönetim bekleme Yani başka Sarı Lacivert Kana Kara altı güncel piyasa değeri sekiz milyon euro olan tecrübeli oyuncusu iki bin yirmi beşte yılın, yılına kadar kulübüyle sözleşmesi bulunuyor. Bu sezon on karşılaşma forma giyen Vedat Muriqi gol atma başarı, başarısı göstermedi. yirmi yedi yaşındaki Vedat Muriqi geçtiğimiz yıl Fenerbahçe'de İtalya ekibi Lazio'ya on dokuz milyon euroya bedeline transfer olmuştu. Zaten diye biz bu haberi ise yüz kere kere söyledik. İtalyanlar Galatasaray'a gidecek diyor. Gidecek diyordu. Vedat Muriq'in yeni takımı belli oldu işte. Kosovalı golcünün sözleşmesi opsiyonları Lazio'da kendisini beklenen patlamayı yapamayan Kosovalı golcü Vedat Muriqi. Vedat Muriqi ile ilgili İtalyan basınında çok çarpıcı bir transfer iddiası geldi. Tecrübe forvet Süper Lig'e geri ve oyuncunun sözleşme opsiyonlar bile geldi.
Arkadaşlar sonra lafının kısası. Bu arada canlı yayını birazdan da kapatacağım arkadaşlar. Ama ilk öncesi kanalıma abone ol olmayı ve beğen tuşuna basın. Arkadaşlar sizi çok ve çok seviyorum. Bugün Türk takımlarımıza Avrupa'dan başarılar diyorum. Özellikle Fenerbahçe'yi de dahil. Bu maçı da kazanacak. Arkadaşlar yani şu anda hala Fenerbahçe'ye gelme ihtimali şansı var tabii ki de. Her zamanki gibi kanalıma abone olun, ben tuşuna basın, ben tuşuna basın ve sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Cuma günü sabah mı yapalım, akşam mı yapalım bilemem. Yani canlı yayından bahsediyorum. Cuma günü sabah mı yapalım, akşam mı yapalım, tabii değil ya. Hadi bakalım, Allah'a emanet olun, görüşürüz.